Evet arkadaşlar, kilitli pedalı ve kalleri taktık. Şimdi size kilitli pedala ilk kez nasıl binmeniz gerektiğini göstereceğim. Yani kilitli pedalı ayağınıza taktıktan sonra hemen dışarı çıkıp piu diye uçup gitmeyin. Zira alışmak biraz zor. Önce kendinize tutunacak bir ağaç, bir duvar bulup dengenizi sağlayıp gitmeden olduğunuz yerde durarak kilitli pedalınızı açma ve çıkartma hareketi yapın. Açma, çıkartma, takma, çıkartma, takma, çıkartma. Bunu on on beş kere tekrar edin ve her iki ayak için ayrı ayrı deneyin. Daha sonra dışarıda deneyin. Çünkü bunu eğer takamazsanız veya çıkaramazsanız düşüyorsunuz. Puuu diye armut gibi düşüyorsunuz. Evet, sonra da diğer ayağı yapalım. Bunu tekrar edin, iyice alışın, sonra dışarı çıkın. Arkadaşlar şaka değil, düşersiniz. Ben ilk kilitli pedalı alırken bu yarış pedalları hareketi çok kısıl-, kısıtladığı için satıcı arkadaş bana dağ bisikleti pedalı önermişti. Alışana kadar diye. Şimdi yarış bisikleti pedallarına geçtim. Gerçekten de o hareketi kısıtlaması aslında çok büyük bir avantaj sağlıyor. Gücü çok daha iyi, verimli aktarabiliyoruz. Benim sürüşlerimde ortalama hızım arttı ve dengem de çok arttı. Yani bu roller'da bile çok daha kolay dengede kalabiliyorum. Mesela şu çalışmaları öbüründe yapamıyorum. Dizlerim çok oynadığı için. Şu anda çok daha iyi. Yani arkadaşlar en başından yol bisikleti kullanıyorsanız eğer yol bisikleti pedalı almanızı öneririm. Boşu boşuna diğer pedallarla uğraşmayın. Zaten kısa sürede alışırsınız. Hadi iyi sürüşler, iyi eğlenceler.